Arkadaşlar merhaba. Bilgisayarda hesap makinesi kısayolu nasıl oluşturulur bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle masaüstüne geliyorsunuz ve fareye sağ tıklıyorsunuz. Buradan yeninin üzerine geliyorsunuz ve kısa yol butonuna basıyorsunuz. Buraya calculator'ın kısaltması olan Ceyhan, Adana, Lüleburgaz, Ceyhan yazıyorsunuz ve ardından sonraki butonuna basıyorsunuz. Bakın Calculator Exe diyor. Buraya hesap makinesi yazabilirsiniz ya da bu şekilde kalabilir kısa yolun ismi. Ardından sona basıyorsunuz. Bakın masa üstümüzde hesap makinesinin kısa yolu oluşturuldu. Artık üstüne çift tıkladığınızda hesap makinesi bu şekilde açılacaktır ve kısa yol oluşturulmuş olacaktır. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.